Sizlerle birlikte yeni bir oyun bulduk Roblox. E, bun, e, bu petleri bir tane takipçimiz attı. Bize zaten on bir takipçimiz var. Bir tane takipçilerimiz bize bunlara verdi. Zaten şu yüzük bizde vardı. Evet, oyunun adı Skibidi Tuvalet Tower Defense.
Skibidi tuvalet power defense.
Yo, Tower Tower. Tower. Hadi yüz elli liramız olsun.
Ya
Ya hadi tamam tamam. Amacımız Skibidi geçirmeyip yani bu şehrimizi korumak. Desert Building. Şehrimizin adı. Mesela bunun alanı geniş değil bildiğim kadarıyla. Ne kadar vuruyor? Şuraya koyayım. Vuruyor mu? Bu bunu seçelim. Buraya koyuyorum. Bu canlı. Ya yanlış şey koydum. Ne koyacağım? Neden mi? Heh. Hadi şimdi artık ne yapacağız biliyor musun? Bunları upgradeleyeceğiz yani. Yapacağımız şey bu. iki yüz elli. iki yüz yirmi beş bunu upgrade'leyelim. Şu an fena bu. Bir tane daha koyalım. Şuraya. Ya kardeşim tamam anladım. Vermemi istiyorsun ama takipçilere oyunu gösteriyorum. Seni en başa koyuyorum aslanım. Sen direkt canlarını götür. Seni siliyorum aslanım. yirmi vuruyorum. Senin, sen işe yaramıyorsun. Aslanım senin yanına bir tane daha geliyor.
ben
Buraya da
ben ondan bir tane daha koyabilirim.
koydum aslanım.
Aynen.
İkiniz de vurun. Aslanım geçirmeyin, geçirmeyin, geçirmeyin. Geçirmeyin aslanlarım. Aslanlarım geçiriyor.
Adamlar öldü.
Geçiriyorlar. Buraya bir sürü koyacağım. Arkadaşlar yani amacımız böylece şehri korumak. Şöyle ortaya koyalım bir tane de. Tamam, burası da güzel oldu. Şimdi bunun upgrade'i kaç çıktı? dört yüz elli. Upgrade diyelim. Bu şu an iki yüz elli vuruyor. Bu bayağı vuruyor yani. Hiç mi oynamayayım ben?
Öyle değil.
E, kaç dakika olmuş biliyor musun? iki dakika. Ger- gerçekten iki dakika. Ve dört yüz elli liramız var. Bunu upgrade'leyelim.
Ha şuraya, şuraya kuleye çıksana.
Oh. Tamam, buradan böyle. Yani ben ikide bir bunları ger- gerçek tuvalet sanıyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, orada ölüyorlar.
Oo, hızlılar geldi. Hızlılar bile buraya kadar yine geliyor. Kanka siz gene de iş yapın, tamam mı? Bir, bir şey geliriz yani. Bırakmayın.
altı yüz T L mi?
O dört yüz vuruyor bu. Şimdi bir tane daha altı yüz yapacağım. Bunu da max yapacağız. Hani bu ne tek yiyorlar. Bu çok güçlü oldu. Oğlum gelmeden tek yiyor. Gelmeden. Yani gelmeden vuruyoruz. Oğlum çok vuruyor.
Hadi ya upgrade'le.
Ha evet, iki yüz on, altı yüz olmuş. Tamam. D J'ler bile buraya kadar geliyor. D J, D J. Şuraya da bir tane koyabiliyor muyum? Buraya koyarsam vuruyor mu? Yok, şuraya koyalım. Şimdi iki yüz yirmi beş. Tamam. Bu da nereye kadar vurabiliyor? Yani nereye kadar yaptığını anlamıyorum. Böyle. Bunu sonuçta vurabiliyor. Bunu da upgrade'leyelim. Kardeş şimdi amacımız şu ikisini upgrade'leyeceğiz. Çünkü buraya da buraya da gelirlerse ben bizim hesabımız çok trollü ölebilir, çok güçlü. Ama kaçırabiliriz. O çok hızlıyız.
Bir tane var.
Bu altı yüz. Bu maç yaptık bunu.
altı yüz.
Hadi aslanım hadi.
Oo.
Aa! Kare dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi buradayız ya. Buradan buraya. Benim içinden ne dediğini duydum. Buradaydı. Ne?
Şimdi top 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 yes yes.
Hadi dur, bunları da arttıralım. Tamam. Neden biliyor musun? Bunlar zaten daha az para istiyor. Bunlar daha fazla istiyor. Hayvan gibi para istiyor bunlar. Hadi seni de upgrade'leyelim.
Ya
Kardeş sence böyle kazanabilir miyiz? on altıya geldik. Cevabınızı al alma, almayı bekliyorum. Şu an buradaki hepsi max mı?
abi sen hiç koyma ki. Bu koyun geçer.
Kardeş ben şu an maxlıyorum. Zaten bu kaç vuruyor biliyor musun şu an? Bu dört yüz vuruyor. Şarjı on beş. Al oyna. Ben on beş olduğunu bilmiyordum. Kare koyma. Upgrade yap upgrade.
O kadar onları upgrade yap. Mesela bu altı yüz istiyor. Gel. Hani on sekiz almışsınız. Boss tuvalet, boss tuvaleti yine istiyorsa iki de aldı. Upgrade. Al. Şimdi gitsene ilk başa. İlk başa git. Nasıl tuvaletler geliyor. İlk başa, ilk başa. Hadi değil. Şahri. Yani burada kal.
Gevrek gibi zıpla bak.
Burada kal. Kare burada kal.
Gevrek gibi zıpla.
Üzgünüm. Kare şu an göremiyoruz. O, o yoluna geç. Şöyle. Ha, burada bekle. Koyma dedim. Kare aslında doğru diyorsun ha. Sonuçta bin bir tane koysak. Sonra bunları da böyle birini max yapsak. Birini de böyle yap. Oo, oo, leş tuvalet gelmeye başladı.
Tükürüğümüz leveldeyiz.
yirmide miyiz? Evet. Ben yirmide olduğumuzu bilmiyorum. Bunların hepsi max. Arkadaşlar yeni bir boss geliyor. Onları kurtarın. Tamam mı? Size güveniyoruz. Hadi güveniyor musun bizim askerlere?
Geliyor.
Eyvah seksen üç geliyor geliyor. Arkadaşlar boss geliyor, boss geliyor. Bir defa bitiriyoruz. E arkadaşlar boss'a bakın. Şuna bakın otuz.
Aa, burada mı geliyor? Burada da geliyor.
Oo, bu ölmek üzere. Biz çok güçlenmişiz.
Oo.
Öldü. Biz çok vuruyoruz. Doğru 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 doğru
Ne?
Kare koş paket aç, koş paket aç, koş paket aç. Arkadaşlar paketi açıp bitiriyoruz. Zaten yedi dakika olmuş. Kare koş pakete koş.
Paket paket paket.
Hadi dur, paket orada değil, paket orada değil.
Ay yanlış yere gidiyor.
Paket orada. Kim açacak? Ben. Ben. Bas. Ya kameraman geldi ya.
Ama orada işler ama.
Kameraman. Kameraman yüz lira. Hmm. Ay. Dur, durun arkadaşlar, şu an değişik yerlere girdik ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.